bu salgın hastalıklar sadece bedeni çürüten bir hastalık değil. Biz asıl bu salgının bizdeki başlayan salgının bir sonucu olduğunu görmemiz lazım. Hmm. Bizde salgın bir namazsızlık vardı. Bizde salgın bir adam ayırma vardı. Bizde salgın bir merhametsizlik vardı. Bizde salgın bir zalime karşı susma vardı. İşimden olurum, korkarım. Bana dava açarlar diye. Bizde salgın bir yalancılık vardı. Bizde salgın bir yuva yıkma. Ya Müslüman insanlar yuva yıkan kanunlar çıkarıyorlar. Hı. Müslüman insanlar aileyi mahvediyorlar, kadını mahvediyorlar, erkeği mahvediyorlar ve buna kanuni düzenleme diyorlar. Tabii ki Allah buna sabretmeyecekti. Yani ben şuna inanıyorum bir Müslüman olarak. Biz tevbe edersek Allah bize merhamet eder. Çünkü her böyle azapla ilgili ayetlerin sonunda illallah bine tabu der. Ya. Şayet geri dönerlerse. Allah hep bekliyor. Orada kapıyı açıyor. Açıyor. Bir, bir umut bırakıyor. İnşallah her i̇nşallah. birimize bir bir, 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 bir yanlışımızdan dönüşe i̇nşallah. vesile olsun inşallah. İnşallah hocam. Hocam yaptınız yüreğimi ya. Bizde salgın bir namazsızlık vardı. Bizde salgın bir adam ayırma vardı. Bizde ah, salgın var. bir merhametsizlik vardı.